Somer biz gidelim artık oğlum. Sadık da işe gidecek, bir üstünü falan değiştirsin.
Oğlum bir gelişme olursa haber verirsiniz.
Tabii ki haber veririm. Ya zahmet ettiniz, bu saatlere kadar kaldınız. Çok teşekkürler. Haberleşiriz.
Olur mu çocuğum tabii.
Baba, gidiyor musunuz?
Evet kızım. Gidelim biz. Geçmiş olsun. İnşallah iyi haberleri bekleyeceğiz.
İnşallah.
Türkan sen de çok yoruldun sabaha kadar. Gel istersen bizimle dinlen biraz.
<clears throat> Ben biraz daha kalayım, sonra eve geçerim anne.
Niye kızım? Somer burada. Sen gel. Birlikte kahvaltı yaparız.
Yok baba, sağ ol, canım istemiyor.
İyi. Peki. Nesin? Türkan'la Somer arasında bir sorun mu?
Vallahi ne bileyim ben. Somer'in canı yanmış zaten, bir de Türkan'la mı uğraşacak?
Nesin?
Hı.
Belli ki bunların arasında bir şey olmuş ve sen bunu biliyorsun. Benden artık bir şey saklamazsın değil mi?
Saklamam Sadıkçığım, konuşuruz da şimdi konuşmayalım. Evde konuşuruz gel.
Ya Nesin, niye şimdi konuşmuyoruz? Meraktan çatlatma insanı.
Ay Sadık nereden başlayayım, nasıl anlatayım bilmiyorum ki. Şimdi bu Türkan'ın ortağı Sevilay Hanım var ya.
Hı.
Bunun geçmişte Özer Bey'le bir ilişkisi varmış. Bu Mustafa da onların çocuğuymuş.
Ne diyorsun sen?
Rüçhan Hanım da bunu öğrendi mi? Ortalık birbirine girdi mi?
Ay, hiç beklemezdim Özer Bey'den böyle bir şey. E şimdi Türkan bir de o kadınla çalışıyor. Nasıl olacak?
Olur mu işte, olmayacak tabii. Yakışık almaz. Türkan'la konuştum. Söyledim yavrum dedim, Somer duymadan, kocanı öğrenmeden yani. Bir an önce şu ortaklığı bitir dedim. Ama senin kızına laf anlatamıyorum ki ben. Dinlemedi tabii.
Mustafa, çabuk uzaklaş buradan.
Babanın yanında bir rezillik çıkarmaz değil mi?
Mustafa hadi uzaklaş şuradan. Çabuk.
Yani Somer de öğrendi değil mi bu durum? Aa, Derya. Ay güzel kız.
Babacığım.
Kızım niye haber vermedin? Ben gelip terminalden alırdım seni.
Şey babacığım olanları duyunca apar topar geldim, hiç düşünemedim.
Nereden duydun? Dönüşle de konuşmamışsın sen.
Anne şey Canan'ın ailesi buradaymış, onlar Canan'a söyledi. Ya ben Özer amca nasıl diye soruyorum, sen nereden duydun diyorsun.
Tamam kızım, tamam tamam. Özer amcan iyi değil. Yoğun bakımda.
Çok üzüldüm ya. Ben bir gideyim geçmiş olsun diyeyim.
Biz dedik, sen eve gel, gel.
İyi tamam.
Özer Korman nerede?
Biraz biraz.
Lan senin.
Somer, Somer!
Sen çekil Türkan! Sen de seni mi görmeye geldin buraya?
Ne diyorsun lan sen? Ne eserinden bahsediyorsun oğlum? Polise de sen ihbar etmişsin beni.
Senden başka yapacak manyak var mı?
Eh, yeter lan! Oğlum benim ne kastım olabilir içerideki adamla? Deli misin?
Somer lütfen.
Sen karışma Türkan. Önce gittin, tehditler savurdun, ondan sonra da adamın canını kıymaya kalktın.
Ee? Babam lan o benim, babam! Onun düşmanı ben değilim, onun düşmanı sizsiniz.
Lan madem baban, neden yaptın lan bunu?
Ben yapmadım. Ama ona bunu kim yaptıysa onu o içerideki halinden daha beter edeceğim. Emin olabilirsin.
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.